Sarımsak ve bal karışımı, birçok hastalığa şifa olan çok faydalı bir karışımdır. Özellikle kalp ve damar hastalıkların tedavisinde etkili olan sarımsak ve bal, yedi gün boyunca düzenli olarak tüketilmesi durumunda, etkisini göstermeye başlamaktadır. Bağışıklığın güçlenmesi ve mevsimsel hastalıklara karşı sarımsak ve bal, sabahları aç karnına tüketilmesi önerilmektedir. İşte, sarımsak ve balın muhteşem faydaları. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Sarımsak ve bal, iki süper sağlıklı besin. Bu sarımsak ve bal ikilisi bir araya gelince, vücudumuzda sayısız faydaları olan mucizevi besinler haline geliyor. Bu yöntemden en iyi sonucu alabilmeniz için, sarımsak ve balın kaliteli olması çok önemlidir. Peki sarımsak ve bal karışımı nelere faydalı? Beslenme uzmanları, tüm aktif bileşenlerinden faydalanabilmesi için, sarımsağın çiğ olarak tüketilmesini öneriyorlar. Ayrıca, bal ve sarımsak ile bir karışım hazırlayarak, sarımsak tüketmeyi hem daha kolay bir hale getirebilir, hem de etkisini artırabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere, yedi gün boyunca bal ve sarımsak tüketmenin sağlığınız üzerindeki olumlu etkilerinden ve sarımsak ve bal karışımının hazırlanışından bahsedeceğiz. Sarımsak, genelde pişirilmiş şekilde servis edilse de, çiğ hali popüler bir baharatın etkili bir ilaca dönüşümüdür. Aynı zamanda da, bağışıklık sistemini ve vücudun toksinlerden kurtulma becerisini güçlendirir. Zencefil ve soğanla birlikte kullanıldığında, kemoterapi sonrası toksinlerden arınmaya bile yardımcı olur. Doğada bulunan en güçlü iki antiseptik besin olan bal ve sarımsak karışımının, vücudu adeta yenilediğini biliyor muydunuz? Peki bal ve sarımsak karışımı nasıl hazırlanıyor? Sarımsak ve bal karıştırılıp tüketildiğinde, bağırsak parazitlerini ve kurtları düşürmekle birlikte, sindirim sisteminin düzenli çalışmasında etkilidir. Alternatif tıp, zamanın ve imkanın olduğu durumlarda başvurulması önerilen, herhangi bir rahatsızlığa karşı şifanın doğadan bulunması için başvurulan tedavi yöntemleridir. Sarımsak ve balda alternatif tıbba güçlü bir seçenektir. Bağışıklık sisteminin güçlenmesi için çok etkili olan sarımsak ve bal karışımı, hastalıklara karşı direnci artırdığı bilinmektedir. Sarımsak ve bal karışımının faydaları nelerdir? Sarımsak ve bal, antioksidan içeren ve vücudu toksinlerden arındıran çok güçlü bir karışımdır. Özellikle kanser hücrelerinin vücutta yayılmasını engelleyen bu karışım, birçok kanser çeşidi ile savaşmaktadır. Pek çok dünya mutfağında şifası ile kabul görmüş olan sarımsak ve bal karışımının bilinen en önemli özelliği, enfeksiyon ve iltihap sökücü olmasıdır. Sarımsak ve bal karışımının bilinen faydaları şöyledir.
Yapılan araştırmalarda, sarımsağın tüm faydalarını vücuda sağlayabilmesi için çiğ tüketilmesi gerektiği ortaya çıkarılmıştır. Ancak kokusundan dolayı çiğ tüketilmesine yanaşılmadığından, uzmanlar bal ile tüketilmesini öneriyor. Balın bileşenleri ile sağlığa faydaları iki katına çıkan sarımsağın, birçok hastalığı engellediği uzmanlar tarafından vurgulanıyor. Özellikle aç karnına tüketilmesi gereken bu karışımın, ne gibi faydalar sağladığını sizler için hazırladık. İşte, yedi gün boyunca aç karnına sarımsak bal karışımı yemenin faydaları. Dolaşım sistemine iyi gelir. Sarımsağın içerdiği sülfür balın şifalı özellikleri ile birleştiğinde, dolaşım sisteminiz için çok faydalıdır. Bu iki malzeme de pıhtılaşmayı önler ve damarlarınızı güçlendirerek, tromboz, yani damarda kan pıhtılaşması ve varisli damar oluşmasını önler, enfeksiyon ve iltihabı söktürür. Tansiyonu düşürür. Yüksek tansiyon, tüm kalp ve damar sağlığınızı tehdit eden bir rahatsızlıktır. Tansiyonunuzu doğal yöntemlerle kontrol altına almak için, her gün aç karnına sarımsak ve bal tüketmeye çalışın. Çiğ sarımsağı ezdiğinizde ortaya çıkan alisin, birikmiş kolesterolü atarak kan dolaşımınızı temizlemeye yardımcı olur. Ayrıca trigliserit seviyelerinin de dengeli kalmasına yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirerek, hastalıklara karşı direnci artırmaktadır. Enflamasyonu azaltır. Yapılan çalışmalar, pek çok kronik rahatsızlığın, bedendeki dengesizliklerden kaynaklanan enflamasyon yüzünden ortaya çıktığını göstermektedir. Hem sarımsak, hem de bal, enflamasyonla savaşır ve artrit, ödem ve kas rahatsızlığı gibi durumlarda etkili doğal ağrı kesicilerdir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sarımsak ve balın antimikrobiyal ve antifungal özellikleri, bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye yardımcı olur. İkisi de bedeninizin virüsler, bakteriler ve diğer patojenlere karşı olan savunmasını artırır. Öksürüğe iyi gelir. Öksürüğünüz ister bakteriyel enfeksiyon, ister virüs sonucu olsun, bal ve ezilmiş sarımsakla hazırlayacağınız basit bir şurup, öksürüğünüzü tedavi edecektir. Bu karışım, hem hissettiğiniz rahatsızlığı azaltır, hem de balgam söktürücü etkisi vardır. Grip ve soğuk algınlığına iyi gelir. Tüm soğuk algınlığı ve grip semptomları, bu karışımın düzenli kullanılması ile bastırılabilir. Bu karışım, virüslerle savaşmanıza yardımcı olur, solunum yolunuzu korumaya yardımcı olan antikorların üretilmesini tetikler. Mevsimsel olarak görülen grip ve nezle gibi soğuk algınlığının, daha çabuk iyileşmesini sağlamaktadır. Balgam sökücüdür. Bu iki besinde kanın pıhtılaşmasını önler. Özellikle tromboz ve varislerin oluşumunu engeller. İçerdikleri sülfür maddesi, vücuttaki kan akışını dengeler. Kalp sağlığını kötü etkileyen yüksek tansiyon rahatsızlığı içinde, kan akışının dengede olması gerekir. Bu karışım kan akışını dengelediğinden, yüksek tansiyon ve buna bağlı gelişebilecek kalp hastalıkları riskini azaltır. Çiğ sarımsak, alisin maddesi bakımından oldukça zengindir. Bu madde, damarlarda birikmiş kötü kolesterolü temizleyerek kan dolaşımını destekler. Aynı zamanda, trigliserit seviyelerinin de dengede kalmasını sağlar.
Vücuttaki dengesiz enflamasyon yüzünden ortaya çıkan kronik rahatsızlıkları azaltmak için de, uzmanlar bu karışımı öneriyor. Ayrıca, bu karışım, ödem toplamayı engelleyerek, kas rahatsızlıkları için doğal ağrı kesici oluyor. İki besinde de yüksek miktarda bulunan antimikrobiyal maddeler, bağışıklık sistemini güçlendirerek vücudun zararlı hücrelere karşı savunmasını artırır. Enfeksiyon virüsü sonucu ortaya çıkan boğaz iltihaplanmasını da önleyen bu mucize karışım, sürekli öksürüklerde de doğal tedavi olarak kullanılır. Birçok hastalığa iyi gelen karışım, düzenli olarak her gün tüketildiğinde, tüm bu olumlu etkiler görülmektedir. Ancak, sarımsak ve bal ayrı ayrı da çok güçlü ve keskin besinler olduğundan, herhangi bir alerji ya da rahatsızlığı olanların daha dikkatli tüketmesi tavsiye edilmektedir. Sarımsak ve bal karışımı nasıl hazırlanır? Sarımsak ve bal karışımını hazırlamak için, şeker ya da başka bir şeye ihtiyaç duymadan direkt olarak sarımsak ve balın karıştırılmasıyla elde edilmektedir. Saydığımız faydaların hepsinden yararlanabilmek için, kullandığınız sarımsak ve balın organik olduğundan emin olun. Malzemeler: on diş sarımsak, bir su bardağı bal, bir adet kapaklı cam kavanoz. Hazırlanışı: İlk olarak, on diş sarımsak ufak ufak doğranır ve kenara alınır. Ardından, yaklaşık bir su bardağı bal, cam bir kavanoza alınır ve doğranan sarımsaklar balın üzerine eklenir. Kavanozun kapağı kapatıldıktan sonra, yedi gün kadar kapalı ve karanlık bir yerde bekletilir. Balın şekerlenmemesi için, oda sıcaklığında bekletilmesi tavsiye edilir. yedi gün beklettikten sonra ise, sabahları kahvaltıdan önce bir tatlı kaşığı direkt olarak ya da ılık suda seyreltip tüketilebilir. Uygulanışı: Sabahları kahvaltıdan önce bir kaşık karışımı, ister olduğu gibi, ister biraz ılık suya ekleyerek tüketin. Bu karışımı yedi gün boyunca her sabah tüketin, on iki gün ara verip tekrar yedi gün boyunca tüketin. Bu karışım, yedi gün uygulanıp on gün ara verilecek şekilde, toplamda yirmi bir gün uygulanmalıdır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.